Tüp bebek başarısını arttırmak hepimizin istediği bir konu. Ve %100 başarı olsa herkes çok mutlu olacak. Ancak tabii günümüzde her ne kadar tedaviyi en optimal, en iyi şartlarda yaparsak yapalım, yine de gebelik oranlarını %50-60'ların üzerine çekmek çok kolay olmamakta. Ancak şunu bilmemiz lazım ki yaş çok önemli bir faktör. Dolayısıyla tedavide geç kalmamak lazım. Ne kadar erken tedaviye başvurabilirsek, kadın yaşı açısından bu çok önemli, gebelik başarısı artacaktır. Yani yaş çok önemli bir faktör, yumurtalık rezervi çok önemli bir faktör. Bunlara çok dikkat etmek ve gereksiz gecikmelerden kaçınmak lazım. Tabii gereksiz gecikmelerden kaçınalım diyoruz ama elde olmayan sebeplerle eğer bu gecikmeler olmuş ve yaş ilerlemiş veya yumurtalık rezervi azaldıysa işte bunları da tespit etmek ve bu tespite göre tedaviyi yönetmek lazım. Buna uygun tedavi protokolüne başlamak lazım. Bu da çok önemli. Bunlar tedavi ve başarıyı arttıran faktörler. Eğer siz yumurtalık rezervi azalmış bir hastaya standart bir tedavi yöntemiyle başladığınızda gebelik oranlarında düşüş olabilecektir. Veya elde edilen yumurta sayısında bir düşüş, bu da gebelik oranları üzerinde yine başarısız bir sonuca bizi götürecektir. Tabii bu arada ultrasonografi yaparak, ultrasonografi yaptığımızda da rahimin içerisinde, rahimin dışarısında tüp bebek başarısını etkileyecek bir problemin olup olmadığına bakmakta yine fevkalade önem vardır. Veya erkek eşten aldığımız sperm örneğinde spermden dolayı başarıyı düşürecek bir problem tespit ediyorsak tedavi öncesinde de bunu önlemek lazım. Veya sperm morfolojisi dediğimiz sperm şekillerinde çok aşırı derecede bozukluk olduğu durumlarda laboratuvar açısından bunun önlemini almak, işte spermleri çok çok büyük büyütmeler içerisinde seçerek, ki bunun özel aletleri var, ondan sonra uygulamayı yapmak başarıyı arttıracaktır. İşte bu durumlarla karşılaşmadan önce tedbirlerimizi alabilirsek başarı artacaktır. Yoksa biz tedavi sırasında rastlantısal olarak bunlarla karşılaşıp düzeltmeye çalıştığımızda belki bir kısmını düzeltemeyeceğiz ve başarısızlık karşımıza gelebilecektir. Yine çok önemli bir nokta, tüplerin içerisinde sıvının birikmiş olduğunu fark etmediğimiz bir hastada uygulama yaptığımızda gebelik oranları da yine düşüş olacaktır. Başarıyı arttırmak için bu tüpleri çıkartmak veya rahimle ilişkisini kesmek başarıyı arttıracaktır. Bu gibi sebepler tabii daha sonradan tespit edildiğinde tedavi başarısını bir sonraki deneme için düzeltmek mümkün olacaktır. Ancak baştan tedbir aldığımızda her tedavide en optimal, en yüksek gebelik oranını hastaya vermiş olabileceğiz. Veya bazen tekrarlayan başarısızlığı olan hastalarla karşılaşmaktayız. Tekrarlayan başarısızlığın muhtemel sebeplerini mutlaka irdelemek lazım.
Bu bazen genetik bir neden olabilir, bazen embriyo büyümesiyle ilgili olabilir, bazen rahim içerisiyle ilgili olabilir. İşte bunları tespit edip bunlardan alabileceğimiz bir, düzeltebileceğimiz bir durum var ise bunları düzelttikten sonra tedaviye başlamak yine tedavi başarısını arttıracaktır. Aksi takdirde tedavi başarısı kaçınılmaz olarak düşük olacaktır.